Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir tane PKXD videosuyla birlikteyiz. İlk defa böyle video çekiyorum. İlk defa sesimi kullanıyorum. Şimdi sesli video çekmek istedim çünkü değişik bir içerik olsun istedim. Çünkü hani Lydia fanıyım biliyorsunuz zaten kanalımın adında Lydia fanıyım. Lydia'ya hayranım. Manifest hayranıyım. Bu arada Blackpink'in antisiyim ama linçlemeyin. Yani full videolardan sıkıldım artık. Sizin de sıkıldığınızı düşündüm. Bu yüzden böyle bir video çekmek istedim. Bu arada sesime efekt koyacağım. Her neyse, o zaman videomuza geçelim. Ne yapacağımızı anlatacağım. Şimdi oynaya basalım. Bu yüklensin. Siz de o sırada abone olun. Evet, şimdi geldi karakterimiz. Bakın benim karakterim böyle. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi size bir tane karakter önerisi yapacağım. Şimdi bakın. Benim böyle bir karakterim var. Şimdi bu karakteri nasıl yaptığımı göstereceğim size. Şimdi öncelikle işte buradan onları biliyorsunuzdur herhalde. Avatar'ı tıklıyoruz. İşte burada benim karakterim. Şimdi biz bunu bir sıfırlayalım isterseniz. Bir saniye şunu bir sıfırlayalım. Şimdi şöyle saçma bir şey girdim. <laughs> Şimdi yapacağız. Bu arada bu ücretli. Ücretsiz istiyorsanız bana yazın yorumlarda, ben yaparım ücretsiz halinde. Ama yani ücretli, yani para biriktirirseniz olur. Zaten benim de çok param yok yani. Her neyse, şimdi karakterimizin ana malzemesi üst. Tabii ki üstsüz olmaz. Şimdi şuradaki üstü seçiyoruz. Şu bakın. Tik olan işte şu. Bunun yanındaki. Sonra altımıza şu şeyi seçiyoruz. Şurada bir tane etek var. Nerede o, bir dakika. Bir saniye lütfen. Ben onu bir bulayım, bir dakika. Evet, doğru bulmuşum. Şu siyah eteğe tıklıyoruz. Şu. Bu ücretli miydi, ücretsiz miydi hatırlamıyorum bu arada. Böyle bir etek. Şimdi altına böyle ben yani ayakkabı olarak ben böyle normal ayakkabı çok sevmiyorum. Paten alıyorum o yüzden. Bakın benim bir Hello Kitty şeyim var. Hello Kitty'nin gerçek paralı. Merak etmeyin, gerçek paralı hiçbir şeyi videoda göstermeyeceğim.
Ben bunu yapmıyorum çünkü havasını söndürüyor. Bakınız. Hello Kitty'ninkini yapmıyorum da bir tane yılbaşında paten vardı. Yılbaşında, yılbaşı sezonunda olanlar bilir. Yılbaşı sezonunda bir tane paten verilmişti. Ben onu kullanıyorum. Ama diyorsunuz ki eğer işte yılbaşı sezonunda ben yoktum, bilmiyorum o pateni. Altına şunun gibi, bakın bu olur. Şu olabilir ama özellikle şunu öneriyorum yani bunu. Bu da olabilir de çok iyi değil. Bunu öneriyorum yani. İşte bunu öneriyorum aynen. Ha, bu paralı olabilir diye düşündüm. O yüzden bunu yapabilirsiniz. Şunu. Veya bunu bakın. Bayağı iyi şeyler var. Şurada bir yıldızlı vardı. Onu yapabilirsiniz. Allah. Heh, bunu yapabilirsiniz. Bakın şu çok iyi olur. Bakın mükemmel. Yani öyle. Ama ben paten yapacağım. Benim patenim var çünkü. Şimdi eldiven olarak eldiven takıyor muyuz? Eldiven takmayalım bence. Saç klasik yani bunda. Böyle bir örgülü saç kullanacağım ama rengini bu yapın. Yani rengini bu yapmazsanız da güzel durur ama hani yani çok böyle aman aman durmaz. İlk aldığınızda böyle açık bir kahverengi olacak. Normalde ben bunu farklı renge boyamıştım. Bu karakter için bunu kahverengiye boyayacaktım ama ben salak gibi <laughs> daha koyu kahverengi boyamışım. Sonra düzeltmedim, gerek kalmadı. Siz açık kahverengiyle devam edebilirsiniz isterseniz yani. Bu saçı kullanıyoruz ama hani şunun gibi saçı da yani saç çok önemli mi? Önemli ama hani başka saç da kullanabilirsiniz. Niye olmasın yani. Size bırakıyorum. Ama böyle yapın bence. Şimdi geriye ne kaldı? Hani sırtımıza bir şey takalım mı? Veya gözlük takalım değil mi? Gözlük takalım. Benim asıl karakterimde gözlük yok ama ben gözlük takmak istiyorum. Şu an canım çektim. Siz gözlük takmayabilirsiniz isterseniz ama bakın. <laughs> Güzelliğine bakın. Çok tontiş duruyor. Ben tontiş durmasını çok sevdiğim için böyle bir gözlük takacağım. Sonra kafama hani şunun gibi bir şey takabilirim. Bunun. Kafaya çok bir şey takmayın. Yani ben önermiyorum kafaya bir şey takmanızı. Çok güzel durmuyor. Ama bunu takın bakın. Şöyle kedili bir tane AirPods'u ne alaka şey var işte. Adını söyleyin. Kulaklık var. Ha, kedili bir tane kulaklık var. Onu alıp takın. Gerçekten çok güzel oluyor. Yani takmazsanız da sıkıntı. Sıkıntı niye olsun zaten. Bakın şu kulaklık da olur ama en çok bu kulaklık çok yakışıyor buna.
Bu kadar. Yürüyüşünüzü bu arada fark etmez ama yürüyüş, şu yürüyüş. Çok iyi olur. Bakın göstereceğim. Ha, bakın böyle bir yürüyüş. Aynen, videomuzun sonuna geldik. İşte bu kadar. Bu arada yüzden bahsetmedik. Yüz için şunu kullanın abi ya. Bundan başka güzel olmuyor ama istiyorsanız değiştirin. İşte böyle oldu. Şimdi son halini göstereceğim size. Evet, son halimiz arkadaşlar. Bakınız. Ya yanımdaki bacımız çeker. Bakın. Son halimiz böyle. Gerçekten o kadar güzel oluyor ki bakın uçuyor böyle. Çok güzel. Bunu deneyin. Bana teşekkür edeceksiniz. Teşekküre de gerek yok. Zaten. Bakınız. Çok güzel oldu. Böyle. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bunun ücretsiz halini size sonradan ben çekeyim en iyisi. Bu videodan sonra ücretsiz hali geliyor. O zaman takipte kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.